Günaydın canım kuzenlerim. Tükenmez kalemin bittiğine inanmayıp ısrarla ucuna hohlayan güzel insanlar. Size de günaydın.
Cankat, bu enerji sana sabah sabah nasıl geliyor ben hiç anlamış değilim.
<laughs> Aynen ya Kuzey. Hayır yani bir sırrı varsa söyle de biz de yapalım.
Ben söyleyeyim size sırrını. Karakteri cıvık bunun.
Oy benim kız kardeşime bakın nasıl gözünden sevgi fışkırıyor değil mi ya? Ya aslında ne diyeceğim ben size? Biz niye böyle yabancı gibi okuldan okula görüşüyoruz? Gelsenize bir gün bize.
Bilemedim ki ya şimdi. Çünkü biliyorsun hani sizin evle alakalı öyle çok da güzel anılarımız yok.
Doğru dedim Ferid'im. Bizimkiler ayıp etti değil mi size?
Siz gelin bize. Hem dedemler de çok sevinir.
Çok da özledim onları ya. Ben en çok babaannem anlıyor biliyor musunuz? Bir tek o gülüyor esprilerime. Canım babaannem benim, tontoşum.
Gel gel, o da çok özlemiştir seni. Neyse e, benim şu kütüphane işleriyle alakalı imzalamam gereken birkaç şey var. Ben onları halledeyim, tamam? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, bana mı sırıtıyor?
Saf mısın abi sen? Sana niye sırıtsın? Aysel'e bakıyor.
Günaydın. E, ben de seni bekliyordum.
Günaydın Yankı.
Allah Allah. Sebep?
Biz Aysel'le sevgili olduk.
Biliyordum ya, biliyordum. Oh canıma değsin. Bazılarına da kapak olsun.
Oha, sevgililik gerçek miymiş? Ben şahsen platonikten öteye geçemedim. <laughs> Şimdi gidip bir sınıfta kafamı tahtaya vuracağım. Var mı gelmek isteyen?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.